Sezgisel beslenme ile yemek, yani yeme davranışları bozuklukları arasında bir ilişki var mı?
Evet var. Yani son dönemlerde bu tedavi olarak da kullanılabilir olduğu düşünülüyor sezgisel yemenin bu şeyde.
Hı hı. Hı
Belirli işte tıkanırcasına yeme sendromu, gece yeme sendromu vesaire bu gibi yeme davranışı bozukluklarında kişilerin sezgisel yemeye yönlendirilerek hem olası şeyleri önledikleri hem de hali hazırda bu bozuklukları bulunan insanların da iyileşme gösterdikleri söyleniyor.
hı. Hı hı. Hı hı.
Almanya'da yapılan bir çalışmada da kişilerin sezgisel yeme yetenekleri arttıkça bu gibi yeme davranış bozukluklarına yakalanma oranlarının düştüğü söyleniyor. O yüzden de zaten obezite, yeme davranış bozuklukları tedavisinde sezgisel beslenmenin iyi bir tedavi yöntemi olabileceği söyleniyor.